Tekrardan merhaba, Eylül Kumaş Antalya'dan hayırlı günler diliyorum. Size harika bir iğnenin tanıtımını yapmak istiyorum. Alman marka Schmees ikili iğne. Bu Schmees Alman marka ikili iğnelerimizin şu an elimizde 2,5 milim, 2 milim, 3 milim, 4 milim olarak iğne aralıkları farklı, böyle iğne aralıkları genişliği olarak elimizde mevcut. İkili iğnelerle dilerseniz böyle iki tane iplik takarak ikili dikiş, spor dikiş yapabilirsiniz. Yani Reçmen'in yaptığı iki dikişi bu ikili iğnelerle de yapabilirsiniz. Her marka piko makinenizde kullanabilirsiniz. Sadece kara makinalarda, yani eski kara makinalarda bunları kullanamazsınız. Onun dışındaki ev tipi bütün dikiş, nakış piko makinalarında kullanabilirsiniz.
Mekik şey var mı rulolarından?
Alman Schmees marka.
Hangi makine için? Sanayi mi?
Sanayi.
Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler diliyorum.
Hangisi o?